Ya bu akşama kadar o fotoğrafların nerede çekildiğini öğrenirsin ya da benimle oyun oynadığına pişman olursun.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yasak Elma dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Yeni bölümde Çağatay ne yapacak? Doğan ve Çağatay arasında neler yaşanacak? Çağatay ve Kumru ilişkisinde neler olacak? Dizimizin yeni bölümünün en sürpriz sahnesi ne olacak? Tüm bu soruların cevabı videomuzda. Videomuza geçmeden önce Yasak Elma dizimizi seviyor ve hiç bitmesini istemiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yasak Elma yeni bölümü analizimiz ve tüm detayları geçmeden önce Yıldız bu sonu hak etmedi. Doğan ve Yıldız aşkı artık olsun, Yıldız intikamını almalı diyenler kaç kişiyiz görmüş olalım. Dizimizin yeni bölümünde Yıldız çok fena köşeye sıkışıyor ama asla bu durumun altında kalmayacak. Çünkü büyük bir intikam yemini edecek ve ömrünü Çağatay ve Kumru'yu bitirmeye adayacak. Boşanmış olmasına rağmen Çağatay'a çok fazla kinlenen Yıldız, Ömer ve Doğan'ın da yardımını alarak Çağatay'ı bitirmek için elinden gelen her şeyi yapacak. Çünkü ihanet ve aptal yerine konulmayı asla hazmedemeyecek. Doğan, Yıldız ve Ömer üçlüsü büyük hamleleriyle sonunda Çağatay'ı dize getirmeyi başaracaklar. Kumru ve Çağatay ise ilk fırsatta evlenecekler. Bu evlilik sonrası Doğan Kumru'ya karşı çok fazla öfkelenecek ve bu sinir sebebiyle Kumru'yu evlatlıktan reddedecek. Yıldız'ın Çağatay'dan boşanması ile birlikte artık Çağatay ve Kumru ilişkisi de resmen başlamış olacak. Doğan elinden geleni yapmış olsa da Kumru'yu Çağatay'dan kurtaramayacak. Tabi tüm bunların yanı sıra Kumru sürekli Çağatay'dan vazgeçemediği için Çağatay da gücü eline almış olacak. Doğan Çağatay'a karşı vermiş olduğu mücadeleyi kaybetme durumuyla karşı karşıya kalacak ve bu sefer çarklar tersine dönüp şirkette Çağatay Doğan'ın bitmesi için Ender ve Kumru'nun da desteğini alıp Doğan'a karşı yepyeni bir hamle yapma fırsatı bulacak. Ama Kumru çok geçmeden Çağatay'ın kendisini babasından intikam almak maksadıyla kullandığını anlayacak. Feyza ve Arzu işbirliğini de Ender bozacak. Doğan ve Yıldız'ın işbirliği kusursuzca ilerleyecek. Yıldız ve Doğan'ın görüşmelerinin sıklaşması ve Doğan'ın Yıldız'a verdiği destekler sonrasında Doğan farkına bile varmadan Yıldız'a aşık olduğunu anlayacak. Çağatay'ın onlara kurduğu bu tuzak sebebiyle de her ikisi de artık ortak düşmanlarının Çağatay olduğunun farkına bir kez daha varacaklar. Ve böylelikle Doğan ile Yıldız'ın yakınlaşmaları da başlamış olacak. Yasak Elma dizimizde en sevdiğiniz karakteri yorumlara yazın. Bakalım en çok kim seviliyor? Yepyeni bir videoda buluşuncaya dek kendinize iyi bakın. Videomuz bu kadardı. Diğer fragmanlar için kanalımıza abone olmayı ve bildirimler zilini açmayı unutmayın.